Bugün sanal gerçeklikte bir hayalet olacağım. Bu yaşlı dedemizin evinde dolaşacağım. Bu dedeye musallat oldum. Mumları uçuracağım, eşyaları uçuracağım. Bir şeyler yapacağım. Bu adamı korkutacağım. Şimdi burada bazı ayak izleri var. Evde hayalet olduğunun göstergesidir bu. Hayaletler ne yapar? Işığı kapatır, açar. Ben yapamıyorum onu. Uçuyorum ama galiba harbiden hayalet vücudumla. Aha burada kitaplar var. Hayalet mumları söndürür. Söndürmüşüm zaten. Ah ben yakmadım. Böyle evdeki eşyaları alır hayalet. Şöyle uçurur. İnsan yok mu oğlum bu evde? Kimi korkutacağız biz? Aha. Ha, anladım. Ben konuştuğum zaman beni duyuyorlar ve korkuyorlar. Şimdi bu adamı korkutacağım o zaman. Bak korkma korkma. Daha bir şey yapmadım, daha bir şey. Aaaa! Aaaa! Gerizekalı. Aaaa! Aaaa! Korkma artık. Neyse ben gidiyorum buradan. Dünyanın en işlevsiz hayaleti olabilirim. Bu ipi çek ve başla diyor. Çekelim abi. Ah, beli ağrıyan bir hayaletim var. Bel sorunları olan bir hayaletim. Yaşlı bir adamım. Her türlü kaosa neden olmam lazım. Bana görev mi veriyorsun? Görev mörev işlemez abi bana. Ben kendim ne istiyorsam onu yaparım. Oha bu ne? Samuray zırhı. Nasıl bir eve geldik? Uuu, evde uçan samuray zırhı. Bir Japon hayaletim ben. Hı, bak görüyor musun? Bak geri zekalı bak. Evin içinde uçan şeyler var. Al. Al. Ana adam düştü yere. Özür dilerim, iyi misin? Seni kaldırabilir miyim ayağa? Adam içimden geçti hayaletim diye. Ne oluyor bana kız? Oğlum hayalet aa! Hayalete kızılır mı lan? Aa manyağa bak. Bir şeyler yapıyor. Şunu alayım da kafana atayım senin. Al yürü git lan. Ana! Adam durdurulamıyor. Benim şimdi sessiz mi olmam lazım bu adamın beni duymaması için? O zaman sessiz sessiz yanına gideyim, sonra bir anda bağırayım merhaba. Aa! Adamın böyle ödünü bokuna karıştırırız işte. Ne kadar saçma ve iğrenç bir evin varmış senin. Üst katlarına bir çıkayım, bir gezeyim senin evini ben. Aa sinirlendi gene. Hayalete sinirleneni de iki yüz görüm. Oha bu ne? Kasa var burada. Hemen bunun şifresini yorumlara yazın arkadaşlar. Ben öyle şeyleri bilemem. <clears throat> Açılmıyor mu lan bu? Hadi. Açılmıyor. Ya ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sen mi hayaletsin, ben mi hayaletim? Bağırma be. Ben şimdi hayalet değil miyim? Bunun içine direkt girebiliyor olmam gerekiyor. Vallahi girdim. Ana adamın bitcoinleri var. Bu ne, para silahı. Bunu çıkaramıyorum buradan. Ben hayaletim ama onlar hayalet değil. Bu ne? Burada şifre mi yazıyor? Nedir bu? Top siktir. Bakalım bunun içine. Ya açılmıyor ki bu. Oo bu ne? Adamın yemeği var burada. Hemen hayaletler de acıkır. Oh. Ana bu kedi oyunundaki bilgisayar değil mi lan? Vallahi aynısını almışlar buraya koymuşlar. Bu ne? Roket falan var. Ne işe yarıyor bu? Uçuyor. Harika. Harika. Bir çocuğun yapabileceği şeyleri yapıyorum. Koskoca hayalet olarak. Aa bu ne? Aa mor ötesi ışık. Bunu bu aa bununla kesin bir yerlerde şifre arayacağım. Aha yazıyor. sıfır sıfır yedi yazıyor. Ne sıfır sıfır yedi? Bond. James Bond. Deneyelim. sıfır sıfır yedi. Oldu mu? Vallahi oldu. Geri zekalı. Şifreni öyle yerlere yazarsan böyle olur. Aha. Neler var burada? Para var. Biz para istemiyoruz. Mezara mı götüreceğim? Ölüyüm zaten. Para silahı var. Şöyle etrafa para dağıtabiliyorum. Ne Monopoly parası mı bu? beş para etmez. Şu ilgimi çekti. Ne bu? Su silahı mı bu? Niye bu adam bunu kasaya kapatmış ki? Dayıcım. Dayıcım. Neredesin dayı? Seni sulamaya geldim. Neredesin? Aha buradasın. Al sana. Al geri zekalı. Kime bağırıyorsun sen? Aa! Ben de sana bağırıyorum.
Aa, ben hayaletim. Benden nasıl korkmazsın sen ya? Yat yere. Gel seni şöyle alıp kaldırabilir miyim? Kaldıramıyorum da Allah'ım. Kim kimden kaçıyor bu? Nedir böyle ya? Hayalet değil miyim ben? Duvarların içinden uçar üst kata bir anda gelirim. Sen de alt katta kalırsın. Ana bu adamın çoluğu çocuğu var. Yapay zeka ile yapmışlar adamın çoluğunun çocuğunu ama olsun. Ben böyle bir oyun geliştiriyor olsam ve buraya fotoğraf koyacak olsam ben buraya Trippi Trippa'nın fotoğrafını koyardım. Ama bu oyunun yapımcısı anlaşılan vizyonsuzmuş. Bu ne oğlum, burada mikrofon falan var. Oyuncu bilgisayarı falan var. Ben ne yapacağım şimdi bu oyunda tam anlamadım. Ben şu an başıboş geziyorum. Aha sinek gel buraya. Nefret ediyorum oğlum sizden. Kökünüzü kurutacağım. Bu ne oğlum? Hayaletten hızlı uçan sinek mi olur? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Dayı çekil Allah aşkına, şu sineği yakalamaya çalışıyorum. Aha öldü sinek. Atma bana, atma bana. İçimden geçer, ben hayaletim. Ne atıyorsun? Şuraya bak ya, deli midir nedir? Ben üst kata çıkıyorum dayı. Şimdi galiba yanılmıyorsam kolumda bazı görevler olacak. Ne diyor? Gidiyor ki git diyor, çorapları yıka diyor. Git diyor adama su sık diyor. Bir de mikrodalgayı patlat diyor. Tamam abi yapayım. Yaparız. Ya, hayaletiz, yaparız. Her türlü pislik, her türlü şerefsizlik bizden sorulur. Ama niye yapıyorum böyle şeyleri bilmiyorum. Atma lan şunları. Deli midir nedir ya? Şimdi mikrodalga... Oha bu ne? Aa, dondurma. Dondurmalarını yaladım yemedim. Saçma bir tat olabilir üstlerinde, haberin olsun. Şimdi mikrodalgayı bir patlatalım. Sakın ve asla mikrodalgada yapmamanız gereken şeyler. Mikrodalgayı açıp içine metal koymak. Kapat. Başla oğlum. Ha, görsel şölen. Görsel şölen. Tamam bunu yaptık. Başka ne istiyorsunuz benden? Git diyor çorapları yıka diyor. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Neden bu adamın ev işlerini ben yapmak zorundayım? Bu adamın çamaşırhanesi neresi? Şu kata çıkalım. Nerede oğlum bu adamın banyosu ya? Bura mı? Aha tuvalet. Skibidi tuvalet. Bu ne işe yarıyor? Sabun. Aa su spreyi. Bu da görevdi. Bunu gidip adamın suratına sıkacağım. Keltoş! Al sana. Ne oldu? Su sıktım sadece. Niye bayıldın ki sen şimdi? Geri zekalı. Neyse senin çorapların nerede, o pis kokulu çorapların? Onları yıkayacağım ben. Bu ne lan, duvardan geçemiyorum. Hani hayal ettim ben. Niye geçemiyorum? Aa çamaşırhaneye geldim galiba. Yo burası da banyo. Ya dayı senin çamaşır makinen nerede ya? Ben aşağı ineyim bari. Aha burası mı? Bakayım. Olmuyor. Adamın evinde bir sürü tuvalet var. Bir sürü banyo var. Bu adam zengin. Aha buldum çamaşırhaneyi. Bunun kirli çorapları nerede? Abo, eee, ölüm kokuyor. Ben ölüyüm, ben bile ölüm kokmuyorum. Açayım bakayım şunu. Açıl. Heh. Ama konuştuğumda sürekli etraf böyle parlıyor. Oo olmamış moruk. Ben şimdi onu çözeyim hemen. Heh tamam, artık bağırdığım zaman saçma sapan etraf parlamayacak. Gideyim şu adamın çoraplarını şey yapayım. Ha artık konuştuğumda beni göremiyorsun, duyamıyorsun değil mi lan keltoş? Al sana şaplatayım bir tane. Al. Ha sinek gel buraya. Oha adama sinek çarptı. Sinek öldü lan. Nasıl bir adamsın sen? Dur şimdi sana biraz sinyal vereyim. Ben hayalet değil miyim? Evinde oldu. Bak ne oldu? Ne oldu? Bak ilginç şeyler oldu. Korku. Bak kalem uçuyor. Uuu. Uuu. Bak şimdi buraya ne yazacağım? Bak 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 bak. İyi oku bunu. Bak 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 ne yazıyor burada? otuz. Bak oku. Ne oldu? otuz bir yazınca sinirlendi adam. Ne oldu dayı? Damarına mı bastık? Kuş ötmüyor mu yoksa? Manyak mıdır nedir? Elini kolunu sallıyor. Başka da hiçbir şey yaptığı yok. Bak uçan bıçaklar. Oo ağzını öyle açarsın işte. Uuu, bak sana kahvaltı hazırlamaya geldim. Bak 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 görüyor musun? Ekmek uçuyor. Tost makinesi de uçuyor. Sana bir tost yapayım ben burada dayı.
Neyse benim görevlerim vardı. Neydi onlar? Çorapları yıka. Bu görevleri bana kim veriyor? Hayaletler Birliği falan mı? Koskoca hayaletim ve yaptığım şey bu mu gerçekten? Neyse yıkayacağız, yapacak bir şey yok. Ay rezalet. Rezalet korkunç. Kapatalım şunu. Nasıl kapanıyor? Başla. Kapansana. Nasıl kapatıyoruz bunu? Aha kapan. Tamam başla. Oldu mu? Yıkadım. İnşallah kurutma makinesi değildir de o çamaşır makinesidir. Yoksa hayır, bu kurutma makinesiymiş. Durdurun. Durdurun. Ben ne yapayım ya? Milattan önce iki bin beşte falan öldüm ben. O zamanlar çamaşır makinemiz yoktu. Güneşe sererdik. Nereden bileyim ben böyle şeyler olduğunu? Ah al hadi yıkadım çoraplarını. Neyim ben? Yeni gelin falan mıyım lan? Tamamdır, bu iş bitti. Şimdi ne yapıyorum? Git diyor dedeye diyor su dök diyor. Niye böyle şeyler yapıyorum? İyi bir hayalet olamaz mıydım? Dede! Neredesin dede? Nerede bu adam ya? Tamam gel, korkutmayacağım gel. Gel. Dua okursan gideceğim söz. Aha mum mum söndürelim. Fıs fıs fıs. Bu ne oğlum, su söndürmüyor. Elim söndürüyor mu? Aa, sönsenize. Oğlum üfledim sönmedi mum. Neyse neyse. Aman yangın çıkacak. Şunları düzelteyim şöyle. Ben de olmasam var ya. Neredesin lan? Bu dedeye bir isim bulmam lazım. Neredesin? Bak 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 görüyor musun? Bak bak bak. Hıı, sprey uçuyor. Tabii beni görmemen lazım. Beni görmemen lazım. Sürpriz olacak sana. Dön arkanı dön dön. O bu ne? Evin dışına çıktım sandım bir an. Al sana sprey. Ya ne sinirleniyorsun be? Manyak mısın ya? Nereden çıkarıyorsun onları? Leğen attı adam bana. Manyak bu, manyak manyak. Deli vallahi deli. Şunu şuraya bırakayım da. Ya ne yaptın ya? Ne yaptım? Başa geri döndüm ben ya. Dost canlısı bir hayalet olayım demiştim var ya, bunu sen istedin. Bekle bekle bekle. Ne oldu? Uçan şapka gördün, korktun tabi. Bu odaya şapka getirmem lazımmış bu arada galiba. Öyle bir görev var. Ne kadar saçma bir görev. Kim veriyor bu görevleri? Televizyonu aç diyor. Dede. Neredesin dede? Televizyon izler misin sen? Var mı evinizde televizyon? Göremiyorum ama. Şimdi galiba ruh çağırabiliyoruz bu oyunda. Öyle bir şey var gibi gibi. Onun için böyle ruh çağırma küpleri gibi bir şey varmış. Onu bulmam lazım. Bunlar olsa olsa bu küçük kızın odasındadır. Küçük kız mı ne, ne onu da bilmiyorum ki. Gerçi bana göre küçük. Ben iki bin beş yüz yaşında bir hayaletim. Ama bu ne, gözlük mözlük var burada. Takayım bakayım. Aa ne oldu? Zeki oldum bir anda. Çıkarın şunu. Dolapların içinde bir şey var mı? Sokayım kafayı. Var mı? Aha. Dedenin kıyafetleri. Başka bir şey var mı? Başka bir şey, başka bir şey yok. Aha dede. Dur beni görmesin. Zaten göremez ki, ben hayaletim. Aha o küpleri buldum. Durun şimdi. Bunlarla bir şey yazacağız galiba. Harf yok ki bunların üstünde. Nasıl yazayım? Neyse şu trene basayım, bu çalışsın. Ne kadar vasıfsız bir hayaletim ben ya. Gerçi hayalet olsam ne yapardım? Aha bu ne? Bu benim kardeşimin oyuncağı. Pop pop pop. Bu ne böyle? Maraka mıydı? Neydi bunların adı? Bilen yoruma yazsın. Ha ha ha. Çık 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 çık. Bu ne? Burada arı var. Uç arı. Uç oğlum. Burada ne var? Flüt bu. Bu ne bu? Yoksa teleskop gibi bir şey mi? Hiçbir şey yaramıyor. Uçak var. Uçağı uçurayım da bunun aklını alayım ben. Dede. Dede. Neredesin? Ya nerede bu adam? Dede. Bak bak görüyor musun? Bak uçak uçuyor. Wow, wow, görüyor musun? Wow. Geri zekalı seni. Ha bak buraya da iniş yaptım. Bu adam fark etmeden bu adamın kafasına şu tavayı indireyim ben. Ben musallat oldum ya bu adama niyeyse. Ama musallat olasım geldi. Keline yapıştıracağım senin. Ama böyle yere yapışırsın. Şimdi şu blokları bulalım. Nerede bu küpler? Burada mı? Bu çekmecenin içindedir belki. Var mı bir şey? Yok hiçbir şey çekmecede. Fakir misin nesin? Bu ev niye sinek dolu ya? Dede dede. Sineklere saldıracağına bana saldırıyorsun. Gelme vallahi şemsiyem var. Vallahi şemsiyem var. Vururum. Git. Git. Aha yan odaya geldim.
Ulan hayalet olmak harika bir şey. Aha bunda buldum buldum buldum. Buldum, şimdi bunlarla cin çağıracağım. Ne yazayım ben buraya? Hayalet yazayım şöyle. Hayalet. İngilizce yazacağız tabi. Şöyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin ol ya. Ulan Allah belanı versin. Az daha kafama geliyordu. Fırlatma fırlatma. Git işini gücünü hallet ya. Bak uzak dur benden. Git git. Ben yapboz yapıyorum burada. Git. Git ben burada oyun oynuyorum. Koyayım şunu şöyle. Heh. Evimde uçan bir şeyler görsem altıma sıçmış evi de terk etmiştim şimdiye kadar. Sen niye yapmıyorsun anlamıyorum. Son bir T harfine ihtiyacım var. Var mıdır burada? Aha burada. Hayalet gel. Hayalet gelsin. Hayalet agam gelsin. Ne oldu? Hiçbir şey gelmedi. Boşuna mı yaptım ben bunu? Ouija tahtası, cin çağırma, ruh çağırma tahtasıydı bu. Neyse abi benim hiç hayalet arkadaşım yok. Demek bu yüzden bu adama musallat oldum ben. Aa ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun sen? Kimi arıyorsun? Hayalet avcılarını mı arıyorsun? Kimseyi arayamazsın oğlum. Bu ev benim bundan sonra. Sana musallat oldum. Musallat oldum sana. Bak uçan mumlar. Bak kendini yerlere attı korkudan. Ya dedem benim ya. Yazık yazık. Yazık. O mumu kaldır yalnız. Kaldır o mumu. Bağırma be. Bağırma be. Aa diye bağırıp üstüme koşmayı bırak artık. Bırak. Ben sana ne yaptım? Ağzını öyle açarsın işte. Ağzına sokayım mı senin ha? Ha? Geri zekalı. Dur bakayım benim başka ne yapmam lazım? Görevlere bakalım. İki tane şapkayı al diyor, odana götür diyor. Tamam abi götüreyim. Şapka var mı? Şapka şapka şapka. Dede gelme bak suratına ütü basarım. Bak ne atıyorsun? Çocuğunu, çoluğunu çocuğunun oyuncak ayısını atıyor bana. Aha bu ne? Tartı var burada. Bir tartılalım. Kaç kiloyum? Kaç kiloyum? Sıfır kilo çıktım ya. Sıfır kiloymuşum. Biraz kilo almam lazım. Bu şapkalar nerede? Şurada buzdolabının üstünde şöyle kolalı şapka vardı. Bunu alayım. Bu sayılır herhalde. Dede çıkma önüme. İşimi gücümü bozma benim. Bunu koydum buraya. Sayıldı mı şimdi? Oldu mu? Olmadı. Ya burası benim odam değil mi? Ne bu? Işığı kapatabiliyor muyum? Ih. Aa ne oldu? Yeni güne geçtik şu an. Yeni görevler geliyormuş her yeni günde. Peki. Görev yok. Aa görev var. Git diyor bunun diyor ilaçlarını sakla diyor. Televizyonu televizyonu. Abi adam ölür ilaçlarını saklarsak. Bu adama hayalet yapmak gibi bir isteğim yok. Hayalet olursa bu da bana musallat olur. Ben biraz evde gezeyim. Ne var ne yok. Aa tenis oynayalım. Tenis. Hop alalım şunu. Hadi bakalım. Bir, iki, Allah kahretsin. Bir daha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Haydi. Ugh! Ulan beceriksiz bir adamım. Neyse. Ben ölmeden önce önceki hayatımda bir kediydim. O yüzden çok kedi huylarım vardır. Aha bu ne? Aha dedemin pilleri. Pilleri ne lan? İlaçları, pil İngilizce. Bunları alayım saklayayım ben. Nereye saklayacağım ki? Benim odaya götüreyim, orada bulamaz bu. Uuu, ilaçların uçuyor dede. Neredesin dede? İlaçlarını almayı unuttun demek dede ha? Hani buraya sakladım şimdi kim bilir ne yapacaksın. Aha bu ne dede? Dede bu nasıl bir pantolon? Sen böyle bir pantolon giyiyor olamazsın. Karı kız mı atıyorsun bu eve? Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Dede. Şundan şu o kovboy şapkası. Adamın da evinde her şey var ya. Manken kafası, kovboy şapkası, altta beyzbol sopası. Ha bak uyuyor orada. O kadar yaşlı ki uyuyakalmış. Ne var elinde acaba? Ha kitap okuyor. Okuma okuma. Dikkatini bana ver. Lan hadi iki tane şapka getirdim işte ben bu odaya. Niye bu görev tamamlanmıyor? Al. Allah Allah. Neyse elimiz kolumuz çok kirlendi. Şurada biraz elimi kolumu yıkayayım ben. Heh, aç suyu. Oh şıp şıp şıp. En az otuz saniye miydi? Öyle bir şeydi. Doğrusunu bilen yazsın. Dede.
Dede çok sıkıldım, bir şey yapalım ya. Dede seni bir izleyeyim. Bu ne lan, parfüm. Oo, sıkayım bir iki fıs. Oh oh mis gibi koktuk. Dede dede ağzını açık gezme, vallahi sinek girecek. Şimdi sen beni göremiyorsun değil mi? Sana dokununca ne oluyor? Anlıyor musun? Ne oldu, böyle bir yüzün gıdıklandı ha? Kim dokunuyor acaba? Ne yapıyorsun dede sineklerin hepsine? Sen şimdi ne yapacaksın? Ben şimdi seni biraz izleyeyim. Şu televizyonu bir açayım mesela. Televizyonda neler var? Biraz televizyona bakalım. Açıl susam açıl. Evet, şarkı söyleyen hayvanlar. Başka? Kanal değiştirin. E, bu ne? Su silahı. Başka? Bugün haberleri. Ne olmuş? Evet, Bombardino Crocodilo ve Trillallara Trilolo savaşmış arkadaşlar. Bu haberlerde söylediğine göre. Kim alır yorumlara yazın. Bir sonraki haber. Pizzacı dayı. Bir sonraki. Aman Allah'ım bu ne böyle? Oo, bir hayalet olarak korku türüne ilgim var. Korku videosunu izlemem lazım. Neler oluyor? Aman Allah'ım. Ne oluyor? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey, bir şey. Hiçbir şey yokmuş ya. Geç. Kedi var. Dedektif var. De yani dede ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Televizyon izliyoruz burada ya. Senin bütün şekerlerini yiyeyim de gör. Ha, hepsini içerler böyle. Ne oldu? Sinirlendin. Atma, ben de sana atarım. Ne atıyorsun sen bana? At, at, ben de tutup sana geri atarım. Allah belanı versin senin. Aa işte böyle yere yığılırsın. Soytar herif seni. Bu ne, klima? Klimayı açalım ya. Vallahi sıcak oldu. Aç klimayı. Atma, atma. Ol, atma. Vallahi kafanı al, soytar herif. Tak bunu kafana. Aa, vallahi, aa, aa vurdu bana. Ah öldüm lan, adam hayalet öldürdü. Helal olsun dayı, ne diyeyim sana ya. Beraber mutlu mutlu yaşayalım istemiştim. Bu evi biraz daha gezeyim ben. Burada ne var? Bu nasıl? Aa, ornitorenk. <gasps> Oğlum çok tatlı. Mua, hep istemişimdir bir tane yaşarken. Biz yaşarken milattan önce iki bin beş yüz yıllarında ornitorenkler gerçek savaşçılardı. Bizimle savaşlara gelirlerdi. Bu ne? Hayalet küresi. Bunu kırabilir miyim? Kırılmıyor. Belki içinden bir şey çıkar sanmıştım. Bir yukarı tekrar çıkalım bu adamın odasına. Benim anlamadığım, bu evde bu kadar oda var. Bu evde bu adamdan başka kimse niye yaşamıyor? Şimdi bunun şifresi sıfır sıfır yedi idi. Şunu bir tekrar açacağım. Hah, aç şunu. Dedeciğim. Dedeciğim gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Seni şu kasanın içine bir sokayım ben. Şimdi adamın dikkatini çekmem lazım. Bununla çekeriz. Dede! Bak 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 burada, buradayım buradayım. Gel gel gel. Gel bak buradayım buradayım bak. Oo, korktun mu? Lan buradayım buradayım buradayım. Geri zekalı buradayım. Kakaya. Kakaya gel. Gel. Gel kovala beni. Gel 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 gel. Buradayım buradayım. Gel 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 buraya gel. Sen var ya hiç hatırlamak istemediğim bir adama benziyorsun. Biraz yaşlı. Gir şuraya. Gir buraya gir buraya. Gir buraya. Kapıdan geç. Bura vurma bana. Vurma bana vurma ya. Aa gene öldürdü beni. Ne, nereme vuruyorsun ki? Ben hayaletim. Bak dostum şu ana kadar yaptığım her şeyi tamamen eğlence için yaptım, tamam mı? Beni üç kere falan öldürdün sen. Sıra bende. Sıra bende. Düş aşağı. Seni sokacağım, bu kasanın içine sokacağım seni. Gel buraya. Buradayım buradayım gel. Tak bakayım şunu gözlerine. Aha belki beni daha iyi görebilirsin gel. Lan çıkar geri. Çıkar, çıkarsana geri. Tamam, hemen gidip kasayı açacağım. Herhalde buraya doğru gelir bu. sıfır sıfır. Hadi sıfır yedi. Açıl. Ha gelme gelme. Gelme gelme gelme. Öyle gelinir mi? Ya sakin ol, ben ne yaptım? İmdat aşağı kaç. Ha, böyle kaçarlar. Hala yukarıda mısın? Neredesin? Aa buradasın. Ben orada mıyım salak? Gel gel. Şu kasanın içine gir gel. Gel. Seni keşke düşürdüğümde elime alıp tutabilsem ya. Ha, vurma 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 vurma. Buraya gel. Buraya gel. Kasanın içine gel. Buradan sıkacağım sana. Gel hadi. Hadi gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buradayım buradayım buradayım. Buraya gel.
Aha vurdum. Aha gel buraya şimdi. Tutamıyorum ki seni ya. Seni tutup kasanın içine sokacaktım ben ya. Neyse dayı kralsın. Al al seni kafana şöyle şundan. Ya tamam bağırma be adam be. Kafana kral tacı da taktım. Ne istiyorsun? Ha çantada takabilir miyim sana? Seni giydirebiliyor muyum ben böyle? Giy bakayım, korkma. Ya sen de var ya. Çift kişilikli bir adamsın. Tak şunu sırtına. Takmıyor mu? Al tak. Ya takmıyorsan ne uğraştırıyorsun beni? Neyse ben sifonu çekiyorum. Sifonla birlikte alt kata gidiyorum. Hadi bakalım. Wow. Eh, alt kata geldim. Şimdi bugün ne bu? Oo, bilgisayarı açıp bilgisayarda bir şeyler yapabiliyormuşuz bak. Güzel güzel. Bu oyunda daha çok görev var. Eğer devamını görmek istiyorsanız yoruma Trippi Trippo mu yoksa Bombardino Crocodilo mu, kim istiyor onu yazın. O önemli. Ve videoyu beğenin. Yani videoyu beğendiyseniz, oyunun devamının gelmesini istiyorsanız beğenin. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde gene hayalet oluruz. Bir şeyler yaparız. Hadi hadi görüşürüz. Bay bay.